Şimdiki haberimizin bak bir ucu, sen herhalde Türk futbolunun efsane isimlerinden Metin Tekin'in oğlu, Şevval Sam'dan olan oğlu artık ünlü bir oyuncu oldu. Baba mesleğini seçmedi, anne mesleğini seçti. Ve Tarık Emir Tekin'i görüntülemişler. Barış Manço gibi yüzükler, kolyeler ve her birinin bir anısı olduğundan bahsetmiş Tarık, izleyelim.
Geçip giden zamanları bir yerlerde bulsam.
Şevval Sam'ın kendisi gibi oyuncu olan oğlu Emir Tarık Tekin yurt dışından gelen arkadaşlarını almış, kendini Nişantaşı'nda bir sokağa atmış, bir de takmış takıştırmış, üzeri bijuteri dükkanı gibi, boynunda da Yüzüklerin Efendisi'nin kahramanlarından Frodo gibi bir yüzük var.
Takılarınız dikkatinizi çeker.
Aa, teşekkür ederim.
Özellikle boynunuzdaki yüzük özelliği var mı?
Evet. Kız arkadaşımın hediyesi.
Tarık Emir Tekin henüz 1997 doğumlu, yani henüz 24 yaşında, ancak tam 12 yıldır aynı kişiyle birlikte, sevgilisi Sofya ile aşkları da dillere destan.
Dillere destan, dağlara ferman, bir sihir aşkın kapı duvar tanımayan.
Biz Tarık Tekin'in takılarını bijuteri dükkanına benzetmiştik ama daha çok yürüyen bir müze gibiymiş. Her bir parçanın ayrı bir anısı çıktı sohbet esnasında.
Hepsinin bireysel bende anlamları var. Ve mesela burada yine Michael'la Nadina'nın hediyesi. 11 yazdırdılar üzerine. 11.
Şevval Hanım'dan var mı bir şey burada?
Şevval Hanım'dan da var bir şeyler. Şu var annemden.
Anneanneden var mı?
Anneanneden enteresan bir şey var. Şöyle. Anneannem <laughs> bu yüzüğü bana böyle şey diye vermişti. Ben onun anneannemin anısına takıyorum. Eski bir denizci yüzüğü işte, eskicide buldum Taro, bak sana yakışır mavi taş falan, hani eski kaptanlara böyle şeyler verilmiş. Ben de taktım ve sonra hani sosyal yaşamda takmaya başladım. Fakat bir gün dikkat ettim. Üzerinde Trabzonspor amblemi olduğunu fark ettim. Evet.
<laughs> Biz şimdi bir şey itiraf edelim. Biz Müge ile birlikte altta işte Tarık'ın açıklamaları yayınlanırken biz Müge ile birlikte bambaşka bir şeyler konuşuyorduk. <laughs> Bir anda böyle buraya gelince ikimiz de bir kaldık.
Öyle bir kaldık.
Sizle en azından Sercan senden bekledim, Pınar senden bekledim. O anda böyle bir
Şu boşluğu doldur.
Biz de boşlukta yakalandık.
evet, herkes başka dünyadaydı o anda.
Ben de telefonla meşguldüm o an.
Ne
Evet, değil mi?
Evet,
oldu bize öyle?
Doğru.
bilmiyorum. <laughs> Araba farı görmüş tavşan gibi olduk.
Kaldık.
Evet, üzerindeki takılardan bahsetti.
Erken düş.
Annesine, anneannesine, sevgilisine ait takılar takıyormuş. Size de soralım, aslında yayının ortalarında da vermiştik. Takıntılarınız var mı? Takılardan da takıntılara bağlamak da çok ilginç bir
Takıntılar.
Tak taktan gitti.
durum. <laughs> Sizin takıntılarınız var mı?
<laughs>
Mesela maça çıkmadan önce neler yapıyordun?
Yani öyle bariz bir takıntım yoktu.
Yani çimi öperdim ben. Böyle içime atardım.
Ne?
Niye?
Çimi.
Çimi?
Aynen yani şimdi maça girerken böyle çimi koparırdım yerdeki.
Evet.
Böyle şu içime atardım falan.
Ha, ben de yutardım gibi ama.
Öyle bir şeyim vardı.
Ha. İlginç.
Büyük ihtimalle bir futbolcudan ben onu gördüm muhtemelen.
Ha.
Bir büyüğünden gördüm belki.
İdol olarak gördüğüm birinden büyük ihtimalle gördüm. Ben de o şekilde çıktım. Belki de o öpüp atmıyordur ama o şekilde görmüşümdür falan. Onun dışında öyle büyük bir takıntım yok.
Türkiye'de böyle idolün olan efsane kafanda bir futbolcu var mı?
Yani Türkiye'den ziyade yurt dışından hani idol olarak gördüğüm biri var. O da Thierry Henry'ydi. O da Fransız zaten kendisi. Onu çok beğenirdim yani hem futbolunu hem de yaşantısını. Örnek aldığım biriydi.
Evet.